Hello. Hepinize merhaba, merhaba, merhaba. on beş abone için teşekkür ederiz. Arkadaşlar şurada o, merhaba oda vlog on beş abone için teşekkürler yazıyor. Işık geldiği için okuyamıyor olabilirsiniz. Her neyse, sizleri çok seviyorum. Bugün oda vlog çekiyorum ve on beş abone için hep on beş abone için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hedefimiz tabii ki de elli abone. Neyse o zaman gel bir o zaman oda vlogumuza geçelim. Yarım gösteriyorum. üç, iki, bir. İşte odam. Burada bir tane çalışma masası. Görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, bu çalışma masamda ilk öncelikle böyle burada keçeli kalemlerim ve şey fosforlu kalemlerim var. Burada kuru boyalarım var. Burada çok sevdiğim arkadaşımın yaptığı kitap var ama ismini vermiyorum. Burada yaptığım bir gemi var. Burada bir tane silgi var. Niye silgi anlamadım. <laughs> Burada tabletimin kılıfı. Gelelim gelelim gelelim. Burada deyimler sözlüğü, sözlüğü. Burada bir tane kalemlik şöyle görüyorsunuz. Burada bir tane hayvancık sizi öpüyor. Burada bir tane çok güzel bir süs daha var. Aa, şurada da var. Bunu göstermeyi unutmuşum. Sonra burada bir tane kalemlik daha var. Ama daha çok etkinlik kutusu falan diyebiliriz. Çünkü anahtarlık, anaokulunda yaptığımız etkinlikler, okulda yaptığım etkinlikler, sulu boya fırçası, ondan sonra anahtarlık, ondan sonra ne diyeyim başka süsle, kal, süsleyip de oyuncak yaptığım kalem. <laughs> Yani kısacası her şey var bu, bu şeyin içinde. Burada bir tane sözlüğümüz var. Sayfaları gitmiş ama neyse. Burada da çok şeker bir tane kediciğimiz var. O zaman başka bir köşeye geçelim. Geçemedik. Neyse arkadaşlar. Böyle geçelim bari. <laughs> Arkadaşlar burada da çok çok güzel bir koltuk var. Hiç ayrıntıya girmeye gerek yok. Şurada bir tek minderler var. Burada yatağım var görüyorsunuz. Burada yıldızlı bir tane yastık. Şurada bebeklerim Hello Kitty, İrem, Ece ve Hel ve Ayşegül. Şurada Melike yaz. Tam arkadaşlar size bir şey göstereyim şurada. Şurada görüyorsunuz Melike yazıyor ve yanında kalpler var. Çok şurada da kuşlar var. Çok güzel olduğuna eminim, ben burayı çok seviyorum. Burada da bir sürü sticker, sticker, sticker.
Sticker, sticker, sticker. Aa, şunları göstermeyi unutmayayım. Şunlar da şuradaki görüyorsunuz ki çiçekler. Ay, sticker, gene sticker, gene sticker, gene. Neyse arkadaşlar, şurada çok sevdiğim tacım var bir tane. Burada da tabii ki de başladığım alan. He, durun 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 arkadaşlar, durun. Şurada. Oh be, ha. Hava bizde karanlık birazcık arkadaşlar. O yüzden böyle ışığı açmıştım. Şeyi kapatıp perdeyi. Çok güzel arkadaşlar. Şurada komşumuzun köpeği var. Tabii ki de adını vermiyorum. Çok güzel bir manzara. Evet arkadaşlar, perdemizi kapattık. Şimdi başka bir alana geçiyoruz. Burada bir tane sepet. Burada bir tane dinozor. Tabii ki de bacağı yaralı görüyorsunuz. Şurayı. İşte burada yine tahtamı bin kere gösterdim. Burada miniş alanı var. Arkadaşlar görüyorsunuz, burada miniş alanı var. Hemen göstereyim size, bir saniye bekleyin. Evet. Şimdi buradakileri göstermek amacımız. Burada okul eşyaları var. Kağıttan yaptığım. Şu şekil. Şu şekilde. Burada da jengalar var. Bazı şeyleri koymak için. İşte göstermem gereken şeyler. Çok güzel minişler. Miniş miniş miniş. Arkadaşlar ve, ve şu e, yorumlar kapalı biliyorum ama arkadaşlar tabii ki de benim Instagram hesabım varmış. yedi yaşında. Bunu açıklamazsam iyiydim. Yani bilmiyordum ben, gerçekten de bilmiyordum. Neyse. Onu bunu boş ver. Neyse arkadaşlar, o zaman burayı toplayalım gelelim. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an topladık. O zaman Barbie karavanımı göstereyim size. Burada bir, bir tane Barbie karavanı. Kumbaram. Ee, bu neydi? Işık. <laughs> Işık. Neyse. Kelime kutum. Arkadaşımın yaptığı hediye. Tabii ki de ismini vermiyorum bunun bin kere. Arkadaşlarımın, arkadaşımın yaptığı hediyeler daha burada, burada daha çok var burada. Neyse arkadaşlar, bu dediğim gibi her şey bir şekilde diyemem. Bir şey daha var. Hemen arkadaşlar onu da göstereyim ve bitirelim videomuzu. Woo! Arkadaşlar dolabım, şu çekmeceleri göstermeyeceğim. Birazcık dağınık olabilir. Ama şurayı göster, şuraları gösterebilirim bakın. Burayı gösteremem, dağınık çünkü. Burayı gösterebilirim. Burada dosyalar falan var. Görüyorsunuz işte. Sonra burayı da gösterebilirim. Bunlar var bu şekilde. Altını gösteremem. Şimdi burada giyinme yerimi göstermeyeceğim. Kıyafetlerimi falan. Burada şeyim, bir tek şurayı göstereceğim. Çünkü burada oyuncaklar, kitaplar, Çantam falan var burada bir sürü. Burayı gösterdim. O zaman başka bir yere daha geçelim hemen bir saniye. Arkadaşlar burada bir tane böyle bir oyuncak var. Böyle renkli renkli görüyorsunuz. Bazı renk, çok az rengi var gibi gözüküyor, gözüküyor ama altlarında bir sürü rengi var tabii ki de. Görüyorsunuz şurada bazılarını. Neyse arkadaşlar bu şekilde. Şurada arka şey küçük bebeklere, e, eşya, kıyafet ihtiyacı olan bebeklere, çocuklara falan olan şeyimiz poşet var. Tabii ki de bu hariç ben bunu giyiyorum. Burada ceketlerim falan var. O zaman arkadaşlar sanırım şöyle göstereyim odamı en başta. Sanırım bitti odam bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri, sizleri tekrardan çok sevdim söylüyorum. on beş abone için çok teşekkürler. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.